Eğer dönemsel olarak ya da sürekli bir biçimde yaşamış olduğunuz olayların ayrıntılarına olağandan fazla değer veriyorsanız, bunları normalden daha fazla değerlendirme içerisine giriyorsanız, bu da sizin güncel hayatınızı, sosyal hayatınızdaki olayları, mesleki hayatınızı ya da uykunuzdaki huzurunuzu kaçırıyorsa, overthinking denilen yoğun düşünme sendromuna yakalanmış olabilirsiniz. Overthinking yaşayan kişiler genellikle gelecek zamanla ilgili ihtimali durumların üzerine çok yoğunlaşırlar. Şöyle olursa böyle davranırım, böyle şeyler yaşanırsa böyle önlemler alırım gibi düşüncelere yoğun bir şekilde önem verirler. Ya da geçmiş zamanın çözümsüzlüğü içerisinde bir mesai harcamaya başlarlar. Keşke böyle davransaydım, keşke şöyle söyleseydim, keşke, keşke kelimeleriyle yoğun bir mesai harcama içerisindedirler. Lakin bir destek alırsanız uzman bir psikologla birlikte overthinking denilen yoğun düşünme sendromundan kurtulabilirsiniz. Yani geçmiş ve gelecek zaman arasındaki dengesizliğin içinden kurtulup anda kalabilirsiniz. Çünkü overthinking sizi bedenen güncel zamanda tutarken ruhen farklı evrenlerde yaşatır.